Ya şöyle, ben Kadıköy'de doğdum, büyüdüm. Babam çok sıkı bir Galatasaraylıydı. Onun babası da Beşiktaş Kongre üyesi. Dolayısıyla yani genelde babalar çocuklara çok müdahil olurlar. Tabii benim şöyle bir şansım oldu herhalde. 1972 doğumluyum ve 73'ten itibaren Galatasaray'ın o 3 yıllık Birch'le kazandığı şampiyonluklar bitmiş olmuştu. Bitmişti. Dolayısıyla babam bana hiçbir zaman hani sen Galatasaraylı ol demedi. Ve ben de çok küçüklüğümden beri işte Göztepe'de doğdum, büyüdüm. Yani çok Fenerbahçeli oldum. Yani Fenerbahçeli olmak <laughs> zaten biraz şöyle bir şey. Yani iyi bir Fenerbahçeli olmak, sıkı bir Fenerbahçeli olmak değil. Fenerbahçeli olmak demek esas zaten bütün bunları kapsayan bir şey. Şöyle anlatayım. İlk gittiğim maçı söyleyeyim size. 1980 yılıydı. Babam beni hiç maça götürmedi. Bir kere maça götürdü. Büyük Mehmet'in jübilesine. Büyük Mehmet Galatasaray'ın kaptanıydı. Cemil Turan'ın da çok yakın arkadaşı. Son senesinde bir sene daha oynamak istiyor Galatasaray'da. Fakat Galatasaray onunla sözleşme yapmayınca Cemil de alıyor. Büyük Mehmet'i Fener'e getiriyor. <clears throat> Büyük Mehmet bir sene bizde oynadı. Çok kötü bir sezondu. Ondan sonra jübilesini yapacak. Babaannemler Teşvikiye'de oturuyor. Babam dedi ki seni bugün maça götüreceğim. Hayrola baba, hangi maça götüreceksin? Büyük Mehmet'in jübilesine. Fanatik Galatasaraylı babam beni aldı. Büyük Mehmet'in jübilesine götürdü İnönü'de. Maç 1-1 bitti. Bizim golü Raşit attı. Sonra bir sene sonra Galatasaray'a gitti Raşit. Maç 1-1 bitti ve tribünlerin 3 tribün Fenerbahçeli doluydu. Bir tribün ise kale arkası Galatasaraylılar ve Beşiktaşlar doluydu. Yani Galatasaray ve Beşiktaşlılar bir arada Galatasaray bayrağı, Beşiktaş bayrağını birlikte sallıyorlardı. Biz kapalı tribündeydik. Ama tabii hiç put gibi duruyoruz. Babam Galatasaraylı, benim de sesim çıkmıyor falan, öyle herhangi bir şey yapmadım ama o gün esasında ben Fenerbahçeli olmanın ne olduğunu o gün anladım. Yani şöyle söyleyeyim, zaten 70'li yıllar ve 80'lerin başında Trabzonspor'la sürekli çekişen bir Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş hiç yok piyasada. Sonra ilk gittiğim, ilk karşılaştığım Galatasaray ve Beşiktaş'la karşılaştığım ilk anda da onlar bizim karşımızda birlikte bayrak sallıyorlardı. Ben 49 yaşındayım. Bugüne kadar Fenerbahçe'nin hiçbir maçında Fenerbahçe tribünlerinde başka bir bayrak sallandığını, başka takım bayrağın sallandığını görmedim. Yani buradan hani biraz şuraya da bağlayayım. Yani Fenerbahçeli olmak biraz böyle bir şey. Yani Biz tek, siz hepiniz. Biz hep böyle yaşadık, böyle hissettik, böyle bildik, böyle gördük. Tabii bu bazılarına göre hani hikaye gelebilir ama ben bir Fenerbahçeli olarak bunu çok çok yakından yaşadım. Fenerbahçeli olmak deyince aklıma mesela bir başka şey daha geliyor. Saint Joseph'te okuyoruz o zaman. Beşiktaş maçı var. Beşiktaş 5-1 yendi bizi. Tabii çok öfkeliyiz falan. Öğle teneffüsünde çıktık. Dere ağzına gidiyoruz. Dere ağzını basacağız. Futbolculara küfredeceğiz falan. Öyle dolmuşuz. 10 tane genç böyle işte 15-16 yaşlarında dolduk. Antrenman sahasını basmaya gideceğiz falan. Orada bizden biraz daha büyük böyle 20'li yaşlarında bir işçi grubu vardı. Onlar galis küfürlerle futbolculara saldırıyorlar. Bu sefer bu bizim ağrımıza gitti. Yani hani tepkinin de bir şey olması gerekir diye düşündük. Bu sefer biz futbolcuları yuhalamaya ve hakaret etmeye gittiğimiz bir anda o şeyler, o grupla kavga etmeye başladık filan. Böyle bir şeyi de söyleyeyim. Bir takımın taraftarı olmak esasında yani onunla yaşamak. Yani ben öyle algılıyorum. Mesela işte NTV'de çalıştığım dönemlerde deplasmanlara giderdik. Mesela Ankara deplasmanında ben bayılırdım. Çünkü buradan <clears throat> trenle gidilirdi. Şarkılar, türküler, içkiler, tezahüratlar, yeni tezahüratlar yapılır. Hatta bir tanesinde çok yakın arkadaşım, hala da çok sıkı ve çok iyi bir Fenerbahçeli Alparslan Akkuş bir tezahürat besteledi. İşte trende biz söyledik filan. Tabii daha 2000'lerin başı, o zaman böyle işte WhatsApp'lar vesaireler filan yok. Hani yani işte şimdi ne yapıyorsun? Bir şeyi alıyorsun, paylaşıyorsun. O orada hemen yankılanıyor. Bir kendi ekosistemi içinde her tarafta yaygınlaşıyor. Tabii o zaman öyle bir şey yok. Telefonda herkes birbirine söyleye söyleye biz tribüne girdiğimizde o gün gene <laughs> kahrolduğumuz bir maç. Gençler Birliği maçı 2002 yılı, işte şampiyonluğa gitmeye çalışıyoruz filan. Son dakikada Ahmet Hasan atmıştı. 89'da Yusuf bir faul yaptı filan, korkunç bir an. Yıkıldık o maçta ama <laughs> biz tribüne girdiğimizde böyle işte saat maçtan bir iki saat önceydi. Açık tribünde Apo'nun o gün o tren yolculuğunda yaptığı tezahüratı tribün söylüyordu filan. Tabii o başka bir haz veriyor. Yani o birlikte olmak, beraber davranmak hazzı veriyor. Tabii yani taraftar grupları arasında siyasi farklılaşma da elbette her zaman oluyor. Yani işte mesela bizde <clears throat> Güven Sazak başkan olduğunda ülkücüler tribüne gelmeye başladı ve tribünde bir takım iki tane maçta özellikle çok ciddi kavga çıktı. Ondan sonra bir grup tribünü terk etti. Yani işte solcular hani bakıldı öyle olmayacak çünkü yani işte ne bileyim sopalar mopalar filan konuşuyor. Yani biraz dağınık konuşuyorum ama herhalde <laughs> bu bir yerde toparlanacak olabilir. Fenerbahçelilik bugün bambaşka bir noktada. Yani bugün şöyle bir şey oldu. Her şey biraz atomize oldu. Ne demek istiyorum? Herhangi bir şeyi eleştirdiğiniz zaman kendi aidiyetinizde ne bileyim başkanı, bir futbolcuyu, hocayı hep birileri şey sizi yani sizi lince tabi tutabiliyor. Yani orada sesi gür çıkanların, daha güçlü, daha birlikte hareket edenlerin çizdiği bir hat oluyor. O hattın dışına çıkanlar da o eleştiriyi yaptıkları için lince uğrayabiliyorlar. Bu tabii yani bu yeni dönemin yani yeni jenerasyonun, yeni iletişim araçlarının, yeni teknolojilerin, yeni hayatı algılamanın bize dayattığı, bize bizim hayatımıza soktuğu bir değişik bir durum. Yani ne demek istiyorum? İşte hemen işte bu Fenerli değil, bu Fenerbahçe'nin efendim çıkarına hizmet etmiyor gibi bir takım sert eleştirilere, linçlere sahne olabiliyor yeni dönem. Bu da tabii tatsız bir şey. Bir taraftan da tabii <clears throat> Fenerbahçeli olmanın ötekisi demin dediğim gibi yani işte biz Bursa ile bile şampiyonluk <laughs> için yarıştık ve kaybettik tabii ki. Türkiye'de bu örnek pek <laughs> sık rastlanan bir şey değil. Zaten 4 büyüklerin dışında bir tek Bursa şampiyon oldu. Olmuştu, sonra Başakşehir oldu. Esasında o da yıkılmış oldu. Geçen sene Galatasaray ve Trabzon arka arkaya yani önce şeyden düşerek kaybettiler ama ilk bu dört büyüklerin hanedanı Fenerbahçe'nin Bursa'ya 2010 yılında şampiyonluğu vermesiyle yıkıldığında da hani Fenerbahçe biriyle çatıştığı zaman, karşı karşıya geldiği zaman, rekabete girdiği zaman hep onu görüyoruz. İşte herkes bütün ne bileyim yani Türkiye'deki sesi çıkan güruh toplam hemen karşısında sıralanmaya başlıyor. İşte hatalar, yanlışlar, hakem hataları, işte yok efendim federasyonun aldığı kararlar, Merkez Hakem Kurulu'nun işte verdiği kararlar, PFDK'nın vesaire şeyleri filan. Fenerbahçe'nin esasında her şeyi var. Şöyle hani Nazım'ın bir tane <clears throat> yazısı var.
Yani o yazıda şunu söylüyor Nazım. 1930'larda yazdığı şeyde işte Galatasaray'ın efendim balosu çok olur, Fenerbahçe'nin ise taraftarı çok olur. Yani hani şimdi Beşiktaşlar kendilerini halkın takımı olarak söylüyorlar. Yani ben bilmiyorum. Halkın takımı her zaman Fenerbahçe'dir. Çünkü Fenerbahçe halkın içinden çıkmış bir kulüp, camia. Ne demek bu? Papazın çayırında gençlerin kurduğu bir şey. Yani Galatasaray'ın bir lisesi var. Beşiktaş'ın kuruluşuna baktığın zaman zaten jimnastik kulübü olarak kuruluyor. Sarayla çok içli dışlı, yani saray bürokratlarının çocuklarının kurduğu bir kulüp. Sonradan zaten yani Beşiktaş 1905'te kuruluyor. Çok yanılmıyorsam 1911-12'de futbol takımı kuruluyor. Fenerbahçe ise öyle değil. Yani işte çoğunluğu Saint Joseph'te okuyan öğrencilerin kurduğu bir futbol takımı. İlk üç başkanı Saint Joseph'li. Hepsi 20'li yaşlarda gençlerin kurduğu bir takım. Ve hani 30'lu, 40'lı, 50'li, 60'lı yılların dergilerine bakarsanız, popüler kültürüne bakarsanız Münir Özkul'un kafasında bir Fenerbahçe şapkası görürsünüz. Turist Ömer Fenerbahçelidir. Yani popüler kültürde de zaten bunun iz düşümlerini görürsünüz. Ha, sonra şöyle bir şey oldu. Özellikle Emincan Kurtaran'la birlikte ve sonrasında işte efendim Özal döneminde o dönemin müteahhitlerinin Fenerbahçe başkanı olmasıyla birlikte yani sanki Fenerbahçe işte yüksek burjuvanın takımıymış gibi. Hayır, hiç öyle değil. Yani biz 80'li yıllarda, ben 80'li yıllarını biliyorum. 70'li yıllarda İnönü'de maç seyreden abilerimizden duyduklarımız da zaten bunu söylüyor. Toplumun her kesimi, işçisi, esnafı, yoksulu, yani para denkleştirip stada girmeye çalışırdı. Parayı denkleştiremeyenler tırmanarak girerlerdi. Hani bunların hepsi de esasında şeye bakılırsa, hani o dönemin efendime söyleyeyim işte maç yazılarına bakılırsa tribündeki o günkü taraftar sayılarından filan da ortaya çıkıyor. Tipoloji de ortaya çıkıyor. Fenerbahçe mesela İstanbul dışına gittiği zaman işte Fenerbahçe bayramı olur. O gittiği şehirde olurdu. Neden? Çünkü orada bir karşılığı var. Fenerbahçe orada da mutlaka birilerini etkilemiş olurdu. Hatta şöyle söyleyeyim. Benim çocukluğumda <clears throat> işte mesela yazlığa giderdik. İşte Fenerbahçe bir takım oluştururdu Fenerbahçeliler. Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar, işte Trabzonlu filan onlar da bir grup olurlardı. Onlar bir takım oluşturabilirlerdi. Yani hani bir Fener takımı, bir Galatasaray takımı, Beşiktaş takımı, bir Trabzon takımı filan pek olmazdı. Mesela 1983 yılında şampiyon olduk biz. Benim ilk gördüğüm <clears throat> şeydir, şampiyonluk oydu. Şimdi dedim ya, babam benim Galatasaraylı falan götürmüyor ve ben Babam Milliyet alırdı, annem Günaydın alırdı, işte dedem Cumhuriyet alırdı, babaannem Hürriyet alırdı. Babaannemle dedemlere gittiğimizde filan onlar benim için gazeteyi biriktirirlerdi. Ben koşarak okumadığım, yani ilkokula gitmediğim zaman da eve gittiğimde Teşvikiye'ye filan açar, işte özellikle Hürriyet'in spor sayfasına bakardım. Babam akşamları Milliyet getirdiğinde mutlaka önce işte spor sayfasından başlardım ve Fener'e böyle aşığım filan. Ondan sonra işte 83'e şampiyon olacağız. Şampiyonluk maçı, Boluspor maçı filan tabii götürmüyor. Babama yalvarıyorum filan. Hiç oralı olmuyor. İşte bir gün önce cumartesi miydi, cuma mıydı tam hatırlamıyorum. Maç pazar maçı mıydı? Pazar maçıydı herhalde. Evet, pazar maçıydı. Cumartesi günü akşamüstü Ünal amca geldi, akrabamız. Dedi ki ben seni maça götüreceğim filan. Böyle falan inanamıyorum filan, böyle işte oraya gidiyorum, buraya gidiyorum, üzerime giyeceğim bir şeyler arıyorum filan. Sonra işte şey oldu böyle <clears throat> sabah oldu. Büyük bir heyecan içindeyim filan. Ünal amca gelecek mi? İşte formamı giydim filan. Böyle bekliyorum, kapıya gidiyorum, açıyorum, ses yok filan. Neyse geldi. Biz gidiyoruz maça. İşte annem bir sandviç hazırlamıştı. Ondan sonra yani hayatımda daha çok heyecan duyduğum bir şey herhalde evliliğim oldu. Ve tabii ki kızımı kucağıma aldığım an <clears throat> böyle şey oldu. İşte tribünde sıraya girdik şeyde, Fenerbahçe Stadı'nın önünde. Böyle içeri girdim. Yani o anı hiç unutamıyorum. Böyle uğultu geliyor. İşte o zaman çok sıradan işte ya yaşa yaşa Fenerbahçe çok yaşa filan, öyle sıradan, böyle bugünkü kadar zengin repertuar pek yoktu. Ondan sonra sahaya bir çıktım. O yeşili bir gördüm. O tribünü bir gördüm böyle. Tüylerim diken diken oldu. Böyle oturdum. Sesimi de çıkartamıyorum. Hani bir şey sesimi çıkartırsam Ünal amca kızacak, <laughs> geri getirecek diye. Neyse müthiş bir andı. Tabii o zaman şöyle bir şey de vardı. Yani her şey çok mazbuttu, çok temizdi. Öyle ya da en azından biz böyle hissediyorduk. Yani her şey sahada oluyor. Tribün şeyler bu kadar hakemler, makemler falan konuşulmuyordu. Ve aşk karşılıksız bir aşktı. Hani maç kazandığın zaman seviniyordun, kaybettiğin zaman da ağlıyordun. Bu çok netti yani. Hani mesela bir gün Beşiktaş'a kaybettik. Bizim sınıfta 3-4 tane Beşiktaşlı vardı. Hatta golü de şey atmıştı. Onu da hatırlıyorum. Beşiktaş'ın sol açığı Gelmedi hayret. Neyse, bütün bir pazar günü anladım. Cuma ağladım. Cumartesi maçıydı. Pazartesi okula gittik filan. Yüzümü kaldıramıyorum yani yerden. İşte arkadaşlarım Beşiktaşlar birkaç tane var filan dalga geçecekti. En yakın arkadaşım Beşiktaşlıydı Harun filan. Ondan sonra geldi böyle bir yana kaldı. İşte golü atanı söyleyeceğim. Takıldım oraya. Şaban. Şaban da Beşiktaş'ın sol açığı atmıştı. Şaban nasıl attı filan diye böyle yerin dibine geçiyorsun yani. Öyle bir tutkuydu. Bugün bence öyle bir şey yok. Bir de şöyle bir şey vardı. Onu da söyleyeyim. Mesela Fenerbahçe'nin Bordeaux'u yendiği gün Beşiktaş Atletik Bilbao ile oynuyordu. Galatasaray'da yanılmıyorsam Avusturya Wien ya da Widzew Łódź'la oynuyordu. Şimdi hatırlamıyorum ama işte 3 maç aynı gündü. Biz o maçta mahallenin bütün çocukları Türk takımlarını destekliyorduk. Yani işte hani mesela ilk golü hatırlıyorum. Biz Bordeaux'la Beşiktaş'ın maçı, yani Fenerbahçe Bordeaux'la Beşiktaş Atletik Bilbao maçı aynı saatlerde oynuyordu. Akşam maçıydı. İlk golü mesela Beşiktaş attı, Gökhan attı. Çok iyi hatırlıyorum. Bütün mahalle üst üste sevindik filan. Yani o dönemde o tür bir şey de, duygudaşlık da vardı. Ortak bir şeyler vardı. Mesela Galatasaray Neuchâtel maçını ben çok iyi hatırlıyorum. 5-0 bitti. 89'daydı o maç. Hani tura çıktık neredeyse. Yani herkes, bütün Türkiye o dönem öyle bir şeydi ama sonrasında özellikle 2000'lerin başında bu şey değişti yani o düşmanlık, o rekabet düşmanlığa doğru kaydı ve hani herkes hakikaten birbirinden nefret etmeye başladı. Önce camialar camialardan. Tabii burada medyanın rolünü de azımsamamak gerekiyor. Gerçekten kötü gazetecilik yapıldı. Bunu da söylemeliyim mutlaka. Ve herkes birbirinin düşmanı oldu. Önce camialar birbirine düşman olmaya başladı. Sonra camialar kendi içinde düşman olmaya başladı. Dolayısıyla yani ne bileyim mesela biz 2018'de Aykut Kocaman'ın hocalığında, Aziz Yıldırım'ın başkanlığında şampiyonluğa giderken tribünde adam yoktu. Neden? İşte Aziz Yıldırım'dan nefret ediyorlar. Aykut Kocaman'ı sevmiyorlar. Yani hani neredeyse şöyle bir şey haline geldi. Benimkiler başarılı olamıyorsa o zaman bizimkiler de başarılı olmasın filan kafasına gelindi. Bu bize içkin bir şey değil bence. Yani kimliklerin, dar kapsamdaki kimliklerin de ne kadar belirleyici ve kendi dışındakileri öldürücü bir noktaya getirdiğinde gösteren bir durum sanki.